Bizim formülümüz ne? Bileceksin. Yapacaksın. Allah için yapacaksın. Aşk ile yapacaksın. Mesela namaz kılacaksın. Namazdan evvel namazın ilmini bileceksin. Ve onu yapacaksın. Ve onu Allah için yapacaksın. Ve onu aşk ile yapacaksın. Oruç tutacaksın. Orucun ilmini bileceksin. Ve yapacaksın. Allah için yapacaksın. Aşk ile her şey böyle. Evleneceksin. Bunun ilmini bileceksin. Ve bunu yapacaksın. Hani affedersin bir atasözümüz var. Ergene karı boşamak kolay. Şimdi efendim evlenmemişsin. O karıyı boşarım, bu karıyı böyle ederim. Yok öyle şey. Değil mi? Bu boşamak nedir? Onu bir bil. Ha. Ya. Mesela affedersiniz. Söver ne der? Anam avradım olsun. Ay ne kadar kötü bir şey. İnsanın anası, karısı olur mu ya? He? Değil mi? Ha ben bilmiyorum. Olmaz. Olmaz. Ben şakana o da olmaz. Değil mi efendiler? Ama anam avradım, anam avradım olsun. Uuu, ne kadar kötü. İnsanın anası avradı olur mu ya? İğrenç bir şey ha? Evet.